Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Yengeç Burcu ile devam ediyorum sevgili yengeçler. on yedi Kasım haftası diyeceğiz Yengeç Burcu. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Yengeç olan arkadaşlarım hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlar niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Haydi bakalım yengeçler, niyetiniz niyetim olsun diyorum. Kolektife bir bakım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına beğeni atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ayrıca Instagram Duru alt tire fal kanalı ve açıklamalardaki linkten bize ulaşabilirsiniz. Ortada bir kalp var ve siz karşılıklısınız. Bak biriniz burada, biriniz burada, kalp şurada ve dökülen gözyaşını görüyor musun? Şimdi burada aşık olduğun kişi var karşında, elinde bir gül. Gül mutluluktur arkadaşım. Seni mutlu edecek şeyler söyleyecek ama öyle sıradan alelade bir konuşma değil bu. Değil. Ee, sanki bir şeyleri ispat edecek, önüne sunacak. Çünkü sen kendini tamamen geri çekmişsin. Korkudan, kaygıdan, endişeden olabilir. Sen kendini tamamen geri çekmişsin. Şimdi senin kendini e, geriye çektiğin yerde arkadaşım bu kişi güven sorunu yaşadığın için toparlamaya çalışacak. Güvenle alakalı problemi çözmeye çalışacak. Ve çok güzel kalbi, çiçeği sana uzatmış. Sen de bir damla gözyaşı döküyorsun. Mutluluktan ama. Üzerine eğilecek bu kişi ama. Yani çok ciddi çabalayacak. Yengeç burcum, gelen beye beyaz bir kağıdın var. Yani e, bu postayla gelecek olan bir haber sanki. Bir sonuç olur, bir evrak olur. Ceza değil, aydınlık. Yani bir trafik cezası değil. Olumsuz bir kağıt değil. Bembeyaz çıkmış, aydınlık bir haber. İki vade içerisinde sana geliyor arkadaşım. Arkadaşım etrafında elinde ateş tutan bir kişi var. Yani bu senin arkadaşın olabilir. Elinde tuttuğu bir ateş. Yani bu kişi kendine zarar veriyor ama ona yaklaşanlara da zarar veriyor. Ya da ona inananlara ya da ona arkadaş olanlara da zarar veriyor. Sen bunun kim olduğunu biliyorsun civarında.
Uzak durmanda fayda var arkadaşım. Elinde ateşle geziyor. Hatta uzak dur, biraz kendi haline bırak, geri çekil. sekiz vakte kadar da bu kişiyle alakalı bir haber duyarsın. Uzun boylu bir kişi çıkmış, böyle baba gibi, baba sanki, babanız olabilir arkadaşlar. Biraz böyle e, sinirlenecek, sinirlenecek, öfkeyle yapacağı bir konuşma. Baba olur, eşiniz olur, kardeşiniz babaysa o olur. Haklı olduğu bir konuda biraz sinirlenecek. Çünkü böyle anlatmaya, açıklamaya çalışacak ve bunu yaparken de birazcık öfkelenecek. Bir kutuyu kucağına basmışsın, kimseye de vermiyorsun arkadaşım. Yani bu bir e, para değil, para değil kutu. Bu bir sır. Bu bir sır. Ya birinin sırrını almışsın. Biri sana sır vermiş. E, tutuyorsun kucağına, kimseye söylemiyorsun, kimseye vermiyorsun. Saklıyorsun. Senden yana olmayacak ama bu sır ortaya çıkacak arkadaşım. Senden yana çıkmayacak. Bir kişiyle konuşuyorsun böyle ağız ağza. Orada ortamda arkanda üçüncü bir kişi var senin arkanda. O da sana böyle e, bir taraftan destek verirken bir taraftan da gaz veriyor açıkçası. E, bu ortamda teksin arkadaşım. Ne karşındaki dost ne arkandaki dost. Bu ortamda teksin. Çok kötü bir tartışma değil zaten. Ufak çaplı bir atışma, sonrasında geri çekileceksin. Ve sonrasında iki yolun var. Yolculuk gözüküyor sana. Evet, şimdi niyetimizi tutalım bakalım tabak bize ne verecek arkadaşlar. Niyetin gerçekleşiyor diyor arkadaşım. Masa başında çalışan bir kişi var. Çok yorulmuş. Yani bu ders çalışan bir çocuk da olabilir. Ya da masa başında iş yapan bir kişi ya da siz de olabilirsiniz. Çok yorulmuş. Yani yorgunluktan tepe taklak olmuş sanki.
Kafasının üstünde ise iki tane kiraz çıkmış. Yani bir hedefi var bu kişinin arkadaşlar. Bir hedefi var. Hedefine de ulaşacak. Altılı bir zaman dilimi içerisinde bu kişi hedefine ulaşacak inşallah. O zaman bu sıkıntıları, bu yorgunlukları gidecek olarak gözüküyor. Ayın üzerine oturmuş bir kişi, ay, hilal ay çıkmış fincanın ağız kısmında üzerine oturmuş bir kişi. Yani bu kişi sen olabilirsin çünkü tek çıkmışsın zaten. Ee, bir şeyleri sanki artık umursamayacaksın. Ve daha çok kendi çıkarını düşüneceksin. Kendi çıkarına göre hareket edeceksin olarak gözüküyor arkadaşım. Ve bir taraftan da korunuyorsun. Çok güzel bir duayla, eee, kendini korumaya aldığın gözüküyor. Evet, şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün, ismini zikredin, yüzünü hayal edin, onun enerjisine gireceğiz, soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşların niyetine soruyorum. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak, bize zaman versin diyelim. Ağzı açık bir kişi çıkmış, konuşma isteği çok fazla. Çok fazla. Ee, zaman görmek istiyorum. Üç rakamını vermiş arkadaşım. Üç gün, üç saat, üçlü bir tarih. Maksimum üç hafta içerisinde e, aklınızdaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.